Ya Resulallah Alemlere rahmet Hayatın geçiyor kalbimizden Kalbimizden seviyoruz seni İşte bir yaşındasın Beni saat yurdundasın Sana süt anne olmadı kadınlar Bu yüzden dargın bulutlar Bir damla yağmur indirmiyor Kıtlık hüküm sürüyor beni saat yurdunda minicik bir bulut var gökyüzünde Sana aşık Ayrılmıyor başucundan Ve insanlar yağmur doğasında Hazreti Halime kucağına alıyor seni Yeryüzünde bir gölgelik Seni güneşten korumak için Oysa minicik bulut gökyüzünde Sana meftun Sana kilitli Ve dua eden rahibin kucağındasın Dünyalar güzeli gözlerine bakıyor rahip. Kıtlığı da unutuyor, yağmuru da, duayı da. Ama sen unutmuyorsun. Uğruna canlarımız ve o gözlerinle gökyüzüne bakıyorsun. O mincik bulut ilişiyor bakışlarına. Büyüyor, büyüyor. Sonra nazlı nazlı yağmur damlaları iniyor fakat çoğusu bilmiyor yağmurun geliş sebebini Çoğusu bilmiyor seni Altı yaşındasın Medine münevvere olmasın Yanında azzannen ve ümmü eymen Yetimliğini hissediyorsun Ova kabristanında Sonra yolda evvada öksüzlük karşılıyor seni Mekke'ye annesiz giriyorsun Abdülmuttalip bir başka seviyor seni. Ebu Talip bir başka seviyor. Ya Resulallah, Mekke çocukları annelerine seslenir mi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı Ebba'ya. Kaç gece anne diye çıkardı. Efendim, senin yerine de anne dedik annemize. Senin yerine de baba dedik. 25 yaşındasın ve bambaşkasın. Kimse sana değil. Şefkat yayıyor kokun. Güven veriyor sesin. Sen Muhammed'in 33 yaşındasın. Dalga dalga rahmet var. 35 yaşındasın. Hadi gel Bekletme yar İnitler çalıyor kapısını göklerin Hadi gel bekletme yar Sinesi çatlayacak Resul bekleyenlerin Hadi gel ey yar Nur dağına davet var İşte kırk yaşındasın Hira nur dağındasın Cibril iniyor göklerden Ve nokta nokta her yerden Salat selam yükseliyor Sen kainatın yüreğinden hasretinden kopan ahsın. Karanlık gecelerimize sabahsın. Sen nebiullahsın. Sen Habibullahsın. Sen Resulullahsın. Niye incittiler ki seni sultanım? Niye işkence yaptılar ki sana? E bu Talip öldü diye mi bu pervasıca saldırılar? İmaiyesiz kaldım diye mi? Kabe'deki ağlaşım geliyor gözümüzün önünde. Amca, yokluğun ne çabuk hissettirdin diye için haremde namaz kılışın geliyor aklımıza. Başına psikler saçılıyor. Başlar feda o mübarek başına. Nasipsizler sana bakıp nasıl da gülüyorlar. Biri koşuyor Mekke sokaklarından sana doğru. Biri koşuyor ama sanki yere in çıkar şu hala. Bu koşan kimdir? diye bir soru dolaşıyor boşlukta. Koşan kim? Ve cevap veriyor biri. Muhammed'in kızı Fatıma Tüzehra. Dedilerin anası. Yüzünü gözünü siliyor biricik kızım. Sana yerin en çok benzeyen gülmesi sen, ağlaması sen. Ağlama kızım diye geliyor aklımıza. Niye çıkarttılar ki yolundan seni? himayesiz kaldın diye mi? Onlar bilmiyorlar mı ki seni himaye edeni? Seni yetim bulup barındıranı, seni alemlere rahmet kılanı. Onlar deli diyorlardı sana, sen susuyordun. Mecnun diyorlardı, şair diyorlardı, sen susuyordun. Seni bizim elimizden kim kurtaracak diyorlardı, sen, sen Allah diyordun. Allah Azze ve Celle. Sema'ya haşet kaplıyordu. Sen Allah diyordu. Arş-ı alaç diyordu müdede. Allah diyordu. Üç bin melek iniyordu alaca atlarla. Yüz yirmi beş bin sahabi. Anam babam sana feda olsun diyordu. Ya Resulallah. Medine-i Münevvere sokaklarında yürüyordu. Neccaroğullarında küçük kızları Sevişteler ne yapacaklarını bilememişlerdi. Beni seviyor musun diye sormuştun onlara. Seni çok seviyorum ya, Allahu demişler. Sen de Allah biliyor ki, ben de siz çok seviyorum demiştin. Bugün yaşayan gençler var. Neccar oğullarının kılları değil belki. Ama seni onlar da çok seviyor. Göz yaşlarından belli ki, senin canlarının çok seviyorlar. Senden başka kimseleri yok. Allah biliyor ki sen de onları çok seviyorsun. 63 yaşındasın. Refiki ala duasındasın. Senin için siyah ünden çizgili bir cübbe dokunmuştun. Kenarları beyazdı. Onu giyerek ashabın yanına çıkmıştın. Ve mübarek ellerin izine uğrarak görüyor musunuz ne kadar güzel demiştin. Meclisinde bulunan biri sana seslenmişti. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah onu bana ver. Niye istemişti ki senden sevdiğini bile bile. İstendiğinde katiyen hayır demediğini bile bile. Peki dedin o zaten. Ve sen yine yamalı eski cübbeli gittin. Dostuna kavuşmana bir hafta kalmıştı. Aynı cübbeden yine yine diktiler. Ama giyinmedin nasıl? Haberler uçurmuştum. Ebu Kureyre'nin Benden sonra böyle kişiler gelecek ki Keşke peygamberi görseydik de ne malımız ne evrazımız olsaydı diyecekler. Ve Hazreti Enes ile paylaşmış özlemini. Beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi çok isterdim. Sultanım, ey Medine minberinde ümmeti ümmeti diye ümmü diyen sevgili. Ey Mekke mihrabında alemler hesabına Allah diyen sevgili bize bütün ilahi bahşedilen kapına diz çöktük veaat ettik Rabbinden üzerine getirdiysen amenna duyduk itaat ettik Ya Resulallah sen hala 40 yaşındasın ve hala ümmetinin başındasın